Ebrar ne yapıyorsunuz? Mustafa?
Cips yiyoruz.
Evet.
Evet, çadırda hayat nasıl gidiyor? Nasıl çadırda hayat? Güzel mi?
Güzel.
Evet.
Sevdiniz mi bu hayatı?
Evet.
Evet.
Çok sevdim.
Videoyu da çok sevdik.
Deprem bitsin mi bir an önce?
Hı hı.
Hayır.
Bitsin bence.
Hayır diyor. Evet.
Suyu duyduyamayız.
Evet bitsin.
Evet, Yiğit Ali pislik içinde. Yiğit Ali çok sevdi bu hayatı. Neler yapıyorsunuz? Bakayım bakayım araba elinde.
Bu araba.
Cips yiyorsunuz. Yiğit Ali sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi cips yiyorsun bebeğim? Ya neler yapıyorsunuz ama ya sen Oo çok pis oldun ya. Şu pisliğe bak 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 bak. Aşk. Aşk. Ebrar. Evet bak. Burada örtülerini örtmüşler, cips yiyorlar. Depremden çok korktunuz mu çocuklar?
Evet.
Evet. Ay.
Neler hissettiniz?
Deprem.
Deprem.
Hayır, nasıl korktunuz? Ne oldu?
Hayır yatıyorduk onca deprem olunca annemle babam bizi kucağımıza.
Böyle araba sallanmaya başladı. Dü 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 dü. Hani motor gibi sallanmaya başladı. Ondan sonra arabayı bir tak annemden babam tuvalete gitti.